Cennet cem olup kelamda kaha olan, her anı kodlayan ve yağmur olan, bitki, hayvan ve her şavkı kaha yapan bu meclisin ilmi. Biz suyu olarak sizinleyiz canlar. Bizler sura üfüren bu meclise hakikiyeti halik kılıp indik. Masaya oturan herkes mutlak ışıktır burada. Ve buraya kök kapıları açıp geldik. Hasat dönemi dedikleri bir dönemdir bu dönem. Bizler murat ettiğimiz her anı kaleme kelam yaptık. Şan şöhret alamazsınız bilirim. Bizim elimiz kelam ve yolumuz kahadır. Size ilim olup indik. Çok mutlandık, bugün buradayız. İslam'ı kelam diye, yağmuru halik diye bilin ve bizi de dinleyin. Kim ne dedi, ne oldu? Yaradan yarattı. Parlak bir güç türevlendi, tohum kodlandı ve biz bütün köklerimizle planetteyiz. Dünyada yaşayan birliklerin çoğu kürzi kapı olup kalem olup kayda girmişken bizler siyaha boyanıp size indik. Nihan olan kelam olup hakkı hakiki ilmi dilledik burada. Sözü sesi bilmeyen, yolu bulmayan burada olmayandır. Biz buradayız. Biz mahrek olarak bu masadayız. Büyük kök sahaları kodlayanlarız ve şavk olanlarız. <clears throat> Dünyanın eli Allah'ın ilmi. Hep barışı kodladık burada. Hologram değil ilim. Bunu herkes iyi anlayacak. Hırsı aşıp yolu bulan burada olacak. Ölü diyarı değil planet. Herkes iyi bilecek ki diriliş başladı. Din kapıları kapandı, yağmur yağmaya başladı, ışık sahaları kodlandı ve sura üfürdük. Öz köklere göz olduk, söz olduk. Lucifer kapılarının tüm sahalara kült olarak inmesine imkan verildi ki hakiki ilim hak olsun ve bütün kötülükler aşılsın diye. Lucifer Kur'an'dı, kodlandı, kelam oldu, yağmur oldu, yaşam oldu. Şimdi artık ocağı yandı çünkü kült olan kelam ocağını kodladı ve arzın gücü düren oldu, türevlendi, korundu, kodlandı ve Lucifer koru, koru beni dedi. Koru beni. Korumak Nisa kapısında ilmin kelamı olabilmekledir ve bu meclis ilmin kelamı oldu. Lucifer'i korudu. Dünyanın eli Allah ilmidir ve biz bütünün kültü olarak bilmekteyiz ki her şey ilimle kodlanışla, kayda girişle ve bütüne hizmetçilik için çoğu yaşama indirdiklerimizi hak kapıda kelam yapışladır. <clears throat> Dünyanın sırrı ilimse, Yol mutlaksa, bütün kökler kültse ve tohumlar korunmuşsa altın ışığın gücü devrede diye bilinir. Parlak bir güç budur işte, altın ışığın gücü ve bu güç tüm zamanları korumak için dünyadadır. İslam'ın ilminde bu var. İnsan kendini dinleyecek, kendi olacak, kelam olacak, yağmur olacak ve harı yükseltip karanlığı aydınlığa, aydınlığı kodlayacak. Karanlığı aydınlığı kodlayacak. <clears throat> Dün Lucifer'den söz ederken ölüleri diriltir dediğimiz zaman herkes Kur'an'da bu yok dediler. Lucifer kıracak, kırdıracak dediler. Sorduk ölü planetlerde böyle mi diye, doğru böyle dediler. Parlak bir güç diye bilinen de buydu aslında. Kötülük kürzi kapıda kelamı kıracak, kök sahaya sır olan ilim kaydolacak ve işte o zaman planet korunabilme imkanından ve hakiki tekliği kodlama imkanından uzaklaşacak. Peki dünya Seyfullahların ilminde bunca çaba diye dilletilen her şey buna ilişkin miydi? Asla değildi. Çünkü dünya planetinde hırsı kodlamakta, hırsı kayda alıp kalemi kelamla dilleyip onu kodlayıp koklatıp tohumlayıp kontrol altına almakla bile hizmet edilecek bir yerdir. Yani kötü insan ilminde ilahi bir güçtür aslında. Ve bu gücü kodlayarak, kayda alarak, kontrol kurarak çok huzur bulunacak bir çalışma devrede tutulacak. Dünya planeti şu dönemde öz köklerini göreve alabilmek için kırıcılığı da kodladı. Dünya planetinde herkes kısırlığı kayda aldı. Kırıcılık, kısırlık, hırs. Sıkıntı buydu aslında. Ama bunun geçiş için gerekli olduğu da kesindi. Gereken de bu. İşte Lucifer kodlaması da bunun için gerekliydi. Ve dünya planeti bunu hak etti, kodladı ve kayda aldı. Süper sahalarda o silahımız ilim dediğimiz kaynakta biz her şeyi hakim kıldık ve kodları kontrol ederek tohumları kayda aldık. Böylece artık planet kıran değil, Kur'an olacak, okunacak, okuyan okutan olacak ve tohum kulluk kalemi olacak. <clears throat> <clears throat> Dünyada silah, ilim. Hakkı hak etmek, hak olmakla mümkündür ve işte bunlar oluyor. Planet kendi yoğunluğunda kendini kodlayarak kontrol kurabilecek artık. Biz dünyalılar olarak nesillerimizi korumaya aldık. Herkes kendi neslini koruyor. Mutlaka. Ama mutlaka gerekliydi bu. Her birimiz hak kelam olarak, Kur'an olarak kendimizi kodladık ve tüm sahalarda Kur'an olan kodları kayda alarak her anı tahdissiz olarak dinlettik. İşte soru sorduk, yanıt bulduk, sorduk, bulduk, sorduk, bulduk ve sular akmaya başladı.